Lada Samara. Bakalım. Termostat arızalı. Renault'unkini taktık. Renault on iki. Üst girişe taktık radyatörün. Şuradan çıkışta. Şuraya. Bakalım hani iş görecek mi? İş görürse videonun ikincisini atarız. Benzinli de iptal ettim kardeş. Benzin pompası da iptal. Onu da elektrikli yaptım. Bu sıkıntıdan da kurtulduk çok şükür. Araba tüplü olduğu için benzin kesiciye de gerek kalmadı. Ee, benzin de bu şekilde yaptım. Ee, bu pompa bozulup duruyordu. Şimdilik sıkıntı yoktur bakalım. Evet, buradan bir giriş. Altta filtre var. Evet, buradan karbüratöre geri dönüşü de zaten var. Evet, şimdi termostatı bir deneyeceğim. Renault'unkini taktım da. Bakalım ne iş görecek mi? İş görürse videonun devamı gelir.